7. sure 15. ayet. Ayet kısa olsa da yine alalım önümüze. Adetimiz olduğu üzere. Kâle dedi ki, İnneke muhakkak ki sen minel munzarin bekletilenlerdensin.
Üç tane dedi ki çıktı artık burada.
Üç tane ne çıktı?
Dedi ki, dedi ki.
Evet, üç ayettir. Peş peşe kâle diye başlıyormuş ayetler. Diyalog devam ediyor çünkü. Peki var mı bir mülahaza ayetle alakalı?
Buradaki sen büyük harf oluyor mu hocam?
Hangisi?
Sen.
Ha, şeytana ifade ettiği için Cenab-ı Hakk'a yönelik olsaydı evet.
Sen.
Başka bir mülahaza var mı?
Yalnızca dedi dememiz gerekmiyor mu? Hep ki, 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 dedi ki, şöyle ki, yaptı ki, oldu ki.
Onu denedik de olmadı sanki. Dedi yazdık gitmedi yani. Türkçe'de oraya bir ki konuyor. Başka bir mülahaza var mı? Peki efendim, İngilizcesine geçiyorum. Güzel oldu. Kısa ayet, hemen geçtik. İngilizce dosyayı açayım.
Hocam hızlı geçtim, gayet oldu.
Evet, İngilizcesi nerede? Şurada. 7'ye 15. Kâle, he said, İnneke minel munzarin. Verily, you are minel munzarin, from the delayed. İngilizcesiyle alakalı var mı bir mülahaza? Peki, gayet güzel. 15. ayeti böylece tamamlamış olduk.